Ya neyse artık gitmiş gitmemiş, Merve ne demiş ne dememiş öğreniriz onu. Kritikte herhalde bir konusunu açarlar. Ki kesin açarlar.
Vallahi. Sevilay Hanım çok teşekkür ederim. İnan başım ağrıyordu.
Ne?
Çok iyi yaptınız. Sağ olun.
Duygusuz kadın, neyse ben senin adını onu koydum. Ben dün neye de bir hayretler içerisinde kaldım.
Hayırdır?
Merve herhalde telefonunu şey yapmış, bir çaldır dedi annesine, kayınvalidesine. Bir bakayım falan dedi yerlere. Neyse az sonra bir horoz sesi gelmeye başladı karanlıkta.
Aa. Allah Allah.
Neydi o?
Sormayın kızlar ya. Benim kaderim böyle. Beni horoz diye kaydetmiş. Denizli horozu diye kaydetmiş.
Aa.
Nasıl yani ya? Anlamadım ben.
Ya bak.
Aynen bildiğiniz gibi. Beni oraya Denizli horozu diye kaydetmiş. Çaldı mı da horoz sesi geliyor.
Aa.
Nasıl ya?
Aa.
Aynen böyle işte.
İnanamıyorum yani.
Aa!
İnanın.
Peki bu duruma sizin tepkiniz ne Türkan Hanım?
Yok artık.
Ne yapabilirim der ya. Gelinlere ne yapılıyor?
Ay bu da bak. Sen coşkulusun. Bu da çok şey, sessizce.
Diyorsun diyorsun. Ben sessiz. Neler diyorum anlıyor mu?
Yani Türkan Hanım gerçekten gelinim bana horoz sesi yapsa silerim onu.
Ben de ne yaparım biliyor musun? O telefonu atardım o servisten dışarı.
Kesinlikle silerim.
Sizde ne diye kayıtlı? Merve sizde ne diye kayıtlı?
Derya annem diye kayıtlı, bende de Merve gelin diye kayıtlı.
Ben de Sevilay annem diye kayıtlı.
İşte görün.
Bende de gönül annem diye.
Evet.
Beni diyorsunuz kötü kaynana, kötü kaynana. Al işte görün bak.
Çünkü kendi annesi annem diye kayıtlı.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Biz de...
Merve sizde ne diye kayıtlı?
Merve diye kayıtlı.
Neden gelininiz sizi Denizli Horozu diye kaydetti?
Ya bilmiyorum ki. Ben zaten Merve'yi aradığımda ulaşamıyorum. Demek ki onu bilmek için beni de öyle kaydetti.
Yok. Ben
Merve'yi ben 5-6 defa ararım. Merve'ye hayatta ulaşamazsın.
yok.
Bir de horoz sesini de nasıl bulmuş ya?
Acil bir şey olduğunda. Yok. Bulur o.
Ama yani
Bunun altında bir şey yatıyor bence. Sen de Merve diye kayıtlamışsın.
Ay bir
Evet.
Onun için sen kızım ya da gelinim diye kayıtlamadığın için o da sana bu şekilde.
bir ne olursa olsun canım, bir kayınvalideye de böyle müzik takılmaz.
Allah Allah.
Ben gerçekten senin adına çok üzüldüm. Çünkü ben de bir kayınvalideyim. Böyle bir şeyle karşılaşsam şu an düşünüyorum da ne yapabilirim? Yani çok büyük olurdu tepkim. Çok üzüldüm sizin adınıza. Nasıl ya bir kayınvalide bir telefonda, hadi bırak isimden vazgeçtim. İsim olarak ne yazarsa yazsın da bari müzik ya, herkes duyuyor bir arama yapıldığı zaman.
Ya.